Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle çok kısa bir video çekeceğim. Şu anda 20 Aralık tarih. Şu anda karantinanın olduğu bir gündeyiz. Dışarı çıkıp bugün de sokak hayvanlarını besleyeceğim. Ben zaten normalde de sokak hayvanlarına, kedilere ve köpeklere elimden geldiğince mama bırakmaya çalışıyorum. Hem özellikle hafta sonu yasak olduğu zaman siz yasaktan etkilenmeden de çıkabiliyorsunuz saat 5'ten sonra bile. Hem bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de elinizden geldiğince eğer hayvanlara mama verebilirseniz ya da evinizde kalan yemek artıklarını, onlar için de çok güzel bir takviye olacaktır. Şimdi ilk önce mamalarımızı poşetleyelim. Daha sonrasında da beraber dışarı çıkalım. Tabii mamaları açtığım için hemen benim kedim de şu anda başına üşüştü bile. Şimdi bu mamaları gördüğünüz gibi birkaç poşet haline getireceğim. Daha sonrasında da daha rahat bir şekilde en azından sokağa bırakabiliyorum. Evet, şimdi öbek öbek poşetleyelim. Evet, şimdi poşetlemesini yapıyorum. Biraz buradakinden alacağım. Ben genelde iki çeşit mamayı karıştırarak veriyorum. Daha keyifli oluyor hayvanlar için de. Hem daha keyifli yiyorlar. Bu şekilde birer porsiyon halinde. Evet, son bir poşet daha hazırlasam yeterli olacaktır. Bu kadar yeterli. Zaten yine akşama doğru ben gidip onları bırakırım. Bu şekilde. Şimdi geçip hayvanlara verelim. Charlotte'cum onlar sana değil. Gel. Onlar sana değil. Hadi gidelim. Evet, benim şimdi zaten devamlı mama bıraktığım bir bölge vardı. Oraya geldim. Şöyle göstereyim size de. Burada yatıyorlar. Bunlar zaten en ufaklığından beri ben dönem dönem gelip burada mama bırakıyorum. Gel. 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 Şunu şöyle düzeltelim. Gel. Gel, acıtmadınız mı? Gel. Şu şekilde. Bir de bunu dökelim.
Gel. Evet, bunları bıraktıktan sonra şimdi diğerlerine geçebilirim. Evet, burada da bir tane buldum. Şimdi onu da bırakacağım. Gel. Gel, kaçma, gel gel. Gel. Şunun tatlılığına bak ya. Çok güzel. Gel. Hadi gel, diğerlerine de gidelim, gel. Gel. Gel gel. Buraya da bir başkası bırakmış. Gel. Ne? Ne? Gel. Afiyet olsun, gel. Kaçma kaçma, gel. Gel gidiyorum, gel. Daha İzmir'de havalar soğumadı ama tabii yasakların da olmasıyla birlikte şu anda sokak hayvanlarına maalesef yiyecek bulmaları çok çok zor oluyor. O yüzden sizlerin de evde kalan yemeklerinizi ya da işte fazladan mama alabiliyorsanız bu mamaları belirli günlerde periyotlar halinde parklara, evinizin yakındaki yerlere bırakmanızı öneririm. Özellikle birkaç ay sonra havalar soğuduğu zaman sokak hayvanları bu konuda çok zorlanıyor. Ben de sizlerle birlikte bu anı paylaşmak istedim hayvanları beslerken. Zaten ben onlara devamlı olarak elimden geldiğince tabii ki düzenli olarak mamalarını veriyorum. İnşallah sizin de böyle bir imkanınız olur ve siz de sokak hayvanlarını beslersiniz. Gel Garfield, gel. Gel sen de gel, sana da vereceğim yine, gel. Pıs, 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 pıs. Zaten direkt sesimi duyar duymaz buraya doğru geliyorlar. Gel pıs, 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 pıs. Koş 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 koş. Garfield, hepsini sen yiyorsun, gel buraya. Gel. Pıs, pıs, pıs. Burada da bir tane var. Şimdi onlar kavga etmemesi için boşluklu bir şekilde bırakacağım. Dur. Dur, sakin ol, dur. Gel şuraya koyayım, gel. Gel. Pıs, pıs, pıs. Gel. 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 Koş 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 koş, gel. Gel sen de gel. Gel gel.
Gel. Bu da ikinci Garfield, gel. Gel. Bırak biraz da onlar yesin, bırak. Gel. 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 Bak bak, bu da çok güzel ama bu hiç kendini sevdirmiyor. Kaçıyor hemen. Evet, kalan son poşetimi de şimdi biraz ileriye bırakacağım. Orada da bazen birkaç kedi oluyor. Yani etrafta kedi ya da köpek görmeseniz bile hani birkaç yere bıraktığınız zaman onlar zaten mutlaka buluyorlar orayı. Şimdi diğer 5-6 kedinin olduğu yere bolca bıraktım. Son olarak da biraz daha ilerisine bırakacağım. Daha sonrasında eve döneceğim. Yine akşama doğru çıkıp farklı bölgelere bırakırım zaten. Gel. Gel bakalım gel. Ne yapıyorsun burada, gel. Bak bak bak. Gel. Mama ister misin, gel. Gel sana da bırakalım, gel. Gel buraya koş. Gel pis pis pis. Gel korkma gel. Gel buraya. Gel. Gel. Acıkmış bu da. Sen de mi acıktın? He? Sen de mi acıktın? Hadi ye. Ye, afiyet olsun. Şu zaten gelen ses aşırı huzur veriyor ya. Şu yeme sesi kıt kıt kıt. Gerçekten çok huzurlu bir ses dinlerken bile. Gel. Hadi ben gidiyorum. Diğerlerine de verelim. Afiyet olsun sana. Hadi görüşürüz. Pis, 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 pis. Hop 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 hop. Gel. Acıktın mı? Nerelerdeydin sen? Gel. Gel, diğerlerine verdim. Gel. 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 Gel sana da buraya bırakayım. Bir tek sen kalmıştın. Neredeydin? Gel. Dur dur dur. Bak bir arkadaş daha geldi. Gel. Bir tane daha geldi. Gel buraya. Kavga etmeden yiyin gel. Dur. Gel sana da var gel. Gel sana da var. Buraya koyayım sana gel.
Burada kalmamış. Biraz seninkinden alalım. Dur, dur kalmadım ama biraz alacağım. Gel sen bu tarafa gel. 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 Hey, beraber de yediler zaten. Bazen kavga ediyorlar. O yüzden ayrı koymaya çalışıyorum. Ama bunlar zaten beraber de yedi. Derken <laughs> kavga etmeden yiyin. Sana da afiyet olsun. Ye. Ye. Hadi sana da afiyet olsun. Ye. Gel sen de gel. Evet, bizim sokağımızda daha çok biraz daha kedi ağırlıklı aslında. Çok fazla köpek yok ama yine de zaten köpekler de denk geldiği zaman yiyorlar. Onlar için de bırakmaya çalışıyorum. Hadi bakalım, afiyet olsun size. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere normalde saat 9 ile 5 arasında sokağa çıkma izni var hafta sonları. Ama sokak hayvanlarını beslemek isterseniz herhangi bir cezai işlem olmuyor. Bilginiz olsun. Yani saat 5'ten sonra bile hem bir yürüyüş yapmak için, hava almak için evinizde kalan yemekleri ya da onlar için aldığınız mamalar varsa rahatlıkla 5'ten sonra da çıkabilirsiniz. O da benimle birlikte geliyor, takip ediyor, bak bak. Eve kadar geliyor, gel. O yüzden 5'ten sonra da gelebilirsiniz dediğim gibi. Hem kendinizi iyi hissedeceksinizdir böyle bir yardım yaptığınız zaman. Hem de onların minicik karınları doymuş olur. Gel, nereye kadar geleceksin yine, gel. Gel. Doymadın, gel. Gel. Evet, bu seferki de böyle bir video olsun istedim. Siz de bu yaptığım aktiviteyi paylaşmak istedim aslında. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gel, gel, gel.